Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir, görüşmeyeli her şey yolundadır. Bugün şöyle bir açılım yapacağım. O yüzden başında söyleyeyim ki bu konuyla bağlantısı olmayan boşa e, zamanını harcamasın. Üçüncü kişi açılımı yapacağım. Yani aklındaki, kalbindeki ya da hayatındaki kişinin hayatında biri varsa ve sen bunu biliyorsan bak. Lütfen aklınızda bunun haricinde bir şey olmasın. Bilgin dahilinde olan bir konuysa, işte o evliyse, nişanlıysa, sevgilisi varsa, yani bu ve benzeri bir durumun içerisindeyseniz ya da eski eşle ilgili belki bir şey var ya da eski sevgiliyle ilgili. E, o noktada bu açılımı dinleyin lütfen. Onun haricinde zamansız bir zamana niyet alıyorum. Ne zaman denk gelirsen o zaman için göz önünde bulundurabilirsin. Ee, bir de benden bireysel danışmanlık almak istersen, çünkü burası kolektif, hani yüzde yüz her şey uyumlu gelmeyebilir ama bireyselde olduğu gibi detayları görebiliyoruz. Bireysel danışmanlık için de beş yüz kırk dört dokuz yüz otuz bir otuz altı yetmiş altı numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsin. Şimdi şöyle bir başlayalım. Önce aklındaki kalbindeki kişinin şu sıralar gündemi nedir? Ben buna bakmadan geçmiyorum. Bireyselde de böyle yapıyorum. Burası çok tüyo verir çünkü. Bak, boyun eğdiği bir şeyler var. Bu onu çaresiz kılıyor. Direkt açılım nasıl kendini belli etti? Yani bu gidişat, burası böyle geldiyse gidişatta da buna uygun şeyler gelecektir. Şimdi kafes kartı geldi başta. Kapana kısılmış hissettiği bir şeyler var. Düşünceleri arasında çok fazla git gel yaşıyor. Yani böyle kısıtlı, sınırlı bir durumda kaldığını hissediyor. Bu yüzden çok geniş kapsamlı bir şeyler yapamıyor. Dar bir bakış açısına sahip. Biraz da kendisini kapatmış. Çünkü teslim olmak zorunda kaldığı, belki boyun eğmek zorunda kaldığı, karşı koyamadığı, pes ettiği durumlar var gibi. Bu da ona çaresiz hissettiriyor. Çözüm yolu bulamıyor, umudunu yitirmiş, bir böyle çıkış noktası bulamamakta. Peki bu konular genel hatlarıyla ne ile ilgili, buna bir bakalım. Yorgunum dedi. Belki kendisinin ya da yakın çevresinden birinin bir rahatsızlığıyla ilgileniyor olabilir. Mental olarak çok kötü hissediyor olabilir. Artık çok fazla yorulduğunu, yıprandığını, hayal kırıklığına uğradığını düşünüyor da olabilir. Ve direkt bir imparatoriçe. Bu bir eş kastedebilir. Bu bir eski eş kastedebilir. Bu bir anne, abla, hala, teyze, kuzen, kardeş kastedebilir. Ee, aynı zamanda maddi konuları da kastediyor olabilir. Belki burada patron olan bir kadından ya da karşı cins enerjisinden bahsediyor. Mesela belki işte hayatındaki kişi o üçüncü kişi diye kastettiğimiz kişi. Bu kişiyle ortak bir işte iş yapıyor olabilir. Bu kişinin maddi gücüne boyun eğmek zorunda kalıyor olabilir. Karşı koyamadığı bu olabilir. Yani ne gibi bir şey olabilir? İşte belki burada hani tam itaatkar kartının altına geldiği için pes etmiş olabilir bu kişiye karşı ya da bu maddi koşullara karşı.
Boyun eğmek zorunda kalıyor olabilir. Çünkü buradaki dişil enerji çok böyle <clears throat> güçlü bir pozisyonda geldi. Güç dediğimiz yine maddi güç de olabilir. Bir şekilde aklındaki kalbindeki kişinin e, nasıl diyeyim, onun hani böyle nasıl diyeyim, aklındaki kalbindeki kişinin e, vazgeçemediği bir şey olabilir bu dişil enerjide. Bu para olabilir, ortaklık olabilir, bir geçmiş olabilir, bağlılık olabilir. E, belki bir annelik ya da işte babalık durumu olabilir. Bu ve benzeri şartları, koşulları bize söyler. Ve diyor ki duygularım konusunda çok çaresizim. <clears throat> Duygularım beni çok sıkıştırıyor. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Boşluktayım. Kendimi iyi hissetmiyorum. Melankoliye kapıldım. Yani aslında bu kişi duygularıyla nasıl savaşacağını, nasıl bir yön çizeceğini bilmiyor gibi gözüküyor. Bu yüzden de kaçak dövüşüyor. Belki ona haksızlık yapılıyor da olabilir. Ona karşı biraz böyle hani strateji kullanılıyor olabilir. Bu yüzden çok fazla ikilemi olabilir. Bak sıkışıklık enerjisi diyoruz. Eli kolu bağlı diyoruz. Ne geliyor görüyor musunuz? Hani bu kadar mı denk gelir kartlar ve enerjiler? Ee, duygularıyla ne yapacağını bilmiyor. Duygularını bastırmaktan da artık çok böyle stres altında hissediyor kişi. Bayağı sıkışık bu arada. Yani ona bir haksızlık yapılmış, belki bir strateji uygulanmış, belki sportmenlik dışı bir tavır tutumda bulunulmuş. Artık yani yorgunum diyor ve bazı şeyler beni o kadar çok sıkıştırıyor ki. <clears throat> Ben de artık belki kitabına göre oynamıyorum oyunu dedi kişi. Bir şuradan bakalım, bir de buradan bakalım. Bakın bir çocuk gündemi olabilir. Bu kişinin çocukluğunda yaşadığı bir şeyler de şu an onu sıkıştırıyor olabilir. Hmm. Bir devamına bakalım. Ya böyle masum düşünmeye çalışıyor olabilir ama çok yalnız hissediyor kendisini. Yalnızlık kartı geldi. Çevresine karşı kin duyduğu bir şeyler var. Öfkeli ama eli kolu bağlı. Yani ne bir harekete geçebiliyor ne bir karşılık verebiliyor gibi. Belki ailesinin yapısından, geleneklerinden, göreneklerinden, çocukluğundan beri maruz kaldığı bir şeyler var. Bunları şu anda da çok fazla hissediyor ve kimsenin onu anlamadığını düşünüyor olabilir. Bayağı problemli geldi farkındaysanız. Şimdi bir devamına bakalım. Peki aklındaki kalbindeki kişi ve üçüncü kişinin araları nasıl? Çok politikler birbirlerine karşı. Direkt politikayla başladık. İlk kart çok önemli zaten. İki tarafta olgun davranmaya çalışıyor. Böyle stratejik davranmaya çalışıyor. Ama sadakat konusunda bir gündem var. Şimdi bakacağız hepsine. Yani iki taraf da birbirine karşı böyle hani matematiksel hesaplar yaparak mantıklı hareket etmeye, stratejik bir yol izlemeye çalışıyor. Bunu yaparken de taraflar biraz kendi kabuğuna çekilmiş ama olgun davranmaya çalışıyorlar. Hani böyle aldıkları kararları mantıkla ilerletmeye çalışıyorlar. Çünkü arada sadakat, bağlılık, yakınlık, samimiyet bunlarla ilgili bir problem var gibi gözüküyor.
Ya da birbirlerine bağlılık yemin ettiler. Belki etmelerini gerektirecek bir durum var ortada. Ya ne bileyim, bu bir gelenek görenek bile olabilir. Ben bazı ailelerde var diye biliyorum o tarz şeyler hala. İşte ne bileyim, evlendik ayrılamayız. Ya da işte ailelerin bakış açısı. Yani doğuda oluyor genelde sanırım bu ama e, genel hatlarıyla böyle bir şeyler olabilir. E, iki taraf da çok sakin, sükunetini koruyor. Çünkü geçmişte bir şeyler olmuş burada. Bir ne olmuş ona bakacağım da nereden baksam. Yani çok kayıp enerjisi var arkadaşlar. Yani su elementi de ağırlıklı geldi. Konu olarak, kişi olarak değil. Yani geçmişte yaşananlardan ötürü ki bence bu bir sadakat konusuyla ilgili olabilir. Belki birbirlerine bir söz verdiler. Bunu tutmakta zorlanıyorlar ama tutmak zorundalar. Belki işte geçmişte sırtından vurulma hissi yaratan konular oldu. Bu bir ihanet de olur, sadakatle ilgili gündemler de olur. Bu bir yalan da olur. Yani bu yüzden artık böyle bir şeyleri sindirip sanki sakince önlerine bakıyor gibiler. Ama kendi hanelerinde sakinlik var. Ve birbirlerine bir şey konusunda söz vermiş gibiler. Bu bir böyle ufaktan bir sözleşme, anlaşma gibi. Hani bak biz işte beraberiz. Evet bu şunları şunları geçmişte yaşadık. Bak bu problemlere de bu kötü deneyimleri yaşadık ama e, biz bu konuda mantıkçı davranacağız. Neden? Çünkü belki ortada bir çocuk var. Neden? Çünkü dediğim gibi belli başlı bağlayıcı şartlar, koşullar var. Bak biz bunları mantıklıca bir masaya yatıralım, konuşula, konuşalım gibi bir senaryo olmuş gibi gözüküyor. Peki bu kişilerin bu geçmişte yaşadığı konu ne olabilir? Şiddet olabilir. Çocuk, yine çocuklarla ilgili hamilelik ya da ilgili bir gündem olabilir. Bir ya da birilerinden gelmiş bir haber olabilir. Şöyle bir bakalım biraz daha. Evet, şimdi <clears throat> kırbaç kartıyla çok ağır sözler, söylemler, şiddet, öfke, şüphe yaşanmış olabilir aralarında. Toksiklik var zaten bakın burada. Ve kıskançlıkla ilgili bir gündem yaratmış olabilir bunlar. Ağır sözler, söylemler geçmiş olabilir. Hani söylenmeyecek sözler söylenilmiş olabilir aralarında. Ee, belki tutkuyla yapılan bir hata, dürtülerle yapılan bir hata söz konusu olmuş olabilir. Ee, onun haricinde yani bilmiyorum, belki bir çocuk, bebek, bunlarla ilgili, evlilikle ilgili, resmi bir şeyle ilgili bir e, değişim, dönüşüm olmuş olabilir. Ya da bu az önce bahsettiğim konular yaşandıktan sonra aralarında her şey komple değişkenliğe gitmiş olabilir. Hani böyle bütün hikaye tepetaklak gitmeye başlamış olabilir. Ee, bu geçtiğimiz Temmuz ayında yaşanmış olayları da anlatıyor olabilir burası ama olmak zorunda değil. Yani bir şekilde bir sözleşme var bu kişilerin arasında. O yüzden bana daha çok böyle evlilermiş gibi bir hissiyat yarattı. Ama olmak zorunda da değil tabii. Siz kendi hikayenize göre alın. Hani biliyorsanız onun hayatında biri, ona göre düşünebilirsiniz. Ee, Zamanla da sanki artık bu durumu hani kabul etmek, işte zamana bırakmak, bunları böyle kendi aralarında çok fazla hani lafa söze dökmeden akışa bırakmaya çalışmışlar gibi gözüküyor. Bu kişilerin arasında tutkuyla, ya bilmiyorum nasıl diyeyim, cinsel hayatlarıyla ilgili bir problem görüyorum bu arada. Taraflardan en az birinde bir problem var. Taraflardan birinin yaşı büyük olabilir ya da bu ilişkiye e, ailelerden böyle e, aile büyüklerinden çok fazla müdahale edilmiş olabilir. Bunlar da hikayenin gidişatını bayağı blokajlamış gibi gözüküyor. Hmm. Ama cinsellik konusu çok gündemde ve bu noktayı aşamıyorlar. Bakın çapa kartı çıktı. Yani burada böyle stabil giden bir durum var. Ve uzun zamandır bunu bu şekilde yaşadıkları için de artık kök salmış bir hani duruma doğru evrilmiş burası. Peki. <clears throat> Aklındaki kalbindeki kişi bu hikayenin içerisinde mutlu mu, tatmin mi? Bir buna bakalım. Aklıma geldi. Özgür hissedemiyor büyük ihtimalle. Özgürlük istiyor aklındaki kişi. Ve güven konusunda çok fazla problem olduğu için de aralarında özgürlüğünü tam olarak hissedemiyor olabilir. Sadakat duygusu bakın ikinci kere geliyor. Hmm. Güven konusu hüsrana uğramış, güvenler sarsılmış. Hani bu yüzden kendi aralarında çok böyle bunları hissedemiyor olabilirler. Denge gitmiş zaten. Çok fazla sorumluluğum var dedi. Ya mutlu değil ya aslına bakarsanız. Tatmin durumu yok burada. Bir şeyler e, yani zamanında işte çok fazla dönüşüme uğramış. Olduğundan başka bir boyuta geçmişler artık. E, bu yüzden yeni bir şeyler başlatamıyorlar. Belki denediler daha önce ama olduramıyorlar. Ve seninki diyor ki çok fazla yüküm var. Önümü göremiyorum. Artık ağır geliyor bu hikayedeki bazı şeyler bana. Özellikle bu güven, sadakat, işte belki insanlara karşı duruşları, insanlara hesap vermek zorunda kalışları. Bunlar dengeyi çok fazla bozmuş ve diyor ki özgür hissedemediğim için bu ilişki içerisinde ben bazen ölçüsüz davranabiliyorum. Bazen belki e, nasıl diyeyim, dışarıya karşı çok fazla eğilimli olabiliyorum e, diyor seninki. Peki bir aklındaki kalbindeki kişi değil de üçüncü kişiye soralım. Yani seninkinin hayatındaki kişi bu ilişki içerisinde mutlu mu, tatmin mi? Hep merak ediyorum dedi. Çünkü güvenmiyor. Geçmişin izleri, bakın gördünüz mü? Aralarında geçmişteki bir şeyi çözüp bu hikayeyi tekrar hani düzgün bir temele oturtamamış bu kişiler.
Diyor ki geçmişte bir şeyler yaşandı aramızda ve ben bu travmaları üstümden atamıyorum. Ee, evet özlüyorum o zamanlarımızı ama bunun üstü, üstesinden gelemiyorum. Kendi de bir hata yapmış olabilir çünkü utanç duygusu geldi, bakın hicap geldi. Yani belki onaylamadığı, hoş görmediği bir durumun içinde kaldı. Asla dediği bir şeyi yaptı ya da affetti. Ee, bu yüzden hep böyle bir e, seninkine karşı merak duygusu var. Şu da elime gelmişti. Merak. Bak yine geliyor. Bakın geçmiş çok fazla bugün. Yani bu açılımda geçmişin izleri bu ilişkide çok fazla problem yaratıyor gibi. Ve belki dediğim gibi üçüncü kişi de seninkine karşı hata yapmış olabilir. Belki bir dedikodu, laf, söz, bir anda böyle alınan bir karar, yanlış bir karar bu kişileri bir yere sürüklemiş ve üçüncü kişi diyor ki hani keşke, yani pişmanlığın altına da kupa beşlisinin gelmesi kadar manidar bir şey olamaz. Çünkü burası geçmiş, pişmanlıklar, vicdan azabı, ah keşkeler, keşke şunu yapmasaydım ya da şunu yapsaydım. Keşke bu tercihi yapmasaydım. İşte keşke belki zamanında ayrılsaydım. Keşke şu konuda sesimi çıkarsaydım gibi ve benzeri türevlerini anlatır bize. Ee, ya geçmişe o kadar takılmış ki tatmin duygusunu hissedemiyor. İletişim istediği gibi değil seninkiyle arasında. Bu yüzden de bir şeyleri fırsata çeviremiyor ama istiyor ki tekrar bir şeyleri eskiye döndürelim. Bak üçüncü kişi seninkiyle arasını düzeltmek istiyor. Bir şeyleri tekrar eskiye döndürmek istiyor. Ama büyük ihtimalle bunu yaparken strateji kullanıyor ve e, finansal konuları, maddi konuları e, öne sürüyor gibi. Belki burayı kullanmaya çalışıyor olabilir. Peki bu iki kişinin birbirine karşı enerjisi ne? Buna bir bakalım. Ortak enerjisi, baskı, manipüle etmek, edilmek, zorla yapılan ya da dayatılan e, işler, daralmak, sıkılmak, bunalmak. Yanına gizem kartı alıyorum. Saklanan, gizlenen şeyler. İkisi de birbirinden bir şeyler gizliyor ya da birbirlerinden bir şeyler gizlediklerini düşünüyor olabilirler. Çok fazla kendi içlerinde sır taşıyor bu kişiler. Hem baskı hem baskın. Ve uygunsuz ve zamansız yakan, yakalanılmış bir şey olabilir. Beklenmedik bir durumun açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması. Yani bu ve benzeri durumlar bu kişileri <clears throat> ortak enerjisinde çok fazla birbirlerine karşı. Bir geçmiş daha alırsak artık şey yapacağız herhalde, baygınlık geçireceğiz. Bir bakalım. Ortak enerji, tükendik diyorlar. Tüketti burası bizi. Ya görsele bakar mısınız zaten? Çok yorgun, kalabalık bir görsel. Bir şeyleri çok tüketmişler. Evet, kontrol altında tutmaya çalışıyorlar. Ama yanıldıklarının çok ötesinde, ya düşündüklerinin diyeyim daha doğrusu, beklentilerinin çok ötesinde şeyler yaşamışlar birbirlerine karşı.
Ee, ya şu an iki arkadaş gibi takılıyor olabilirler. Arkadaş kalmaya çalışıyor olabilirler. Hani bu yöne sanki evrilmeye çalışıyor gibi hikaye. Ama artık bir şeyleri erteliyorlar. Birbirlerine verdikleri sözler, belki dışarıyla, başkalarının ilişkisiyle, belki işte seninle kıyaslıyor ve kıyaslanıyor olabilir. Ee, böyle bir karşılaştırma durumu var. Belki geçmişle karşılaştırılıyor. Güven yine geldi bakın. Yani çok böyle ergen tutumlar var. Kimse kimse için çok büyük efor sarf etmiyor gibi de aynı zamanda. Ortak enerjide. Peki aklındaki kalbindeki kişi üçüncü kişiyle ilgili ne düşünmekte? Yani güncel düşüncesi tam olarak nedir? Ya bakar mısınız? Ya burası bitmiş bir şey gerçekten aslında ya da çok gerçekten çok fazla güven kaybettiren, çok fazla acılar çekilmiş bir hikaye olabilir. Çünkü sırlar var, gizem var ortada. Ama bir tarafı da ona bağlı gibi. Bakın yine aynı kartı alıyorum. Kupa beşlisi. Geçmiş, geçmiş, geçmiş. Geçmişte saklanan şeyler, gizlenen şeyler, zamanında konuşulmamış durumlar. Yani bunlardan ötürü ki bence aklındaki şu üçüncü kişiye de güvenmiyor gibi bir şeyler sakladığını düşünüyor. Çok sakinsin diyor, her şeye he diyorsun. Yani aramızda bir sürü problem oldu. Bak biz çok dibi gördük aslında, ayrılık noktasına bile gelmiş olabilir bu kişiler zamanında. Ve artık bir şeyleri toparlayamıyoruz dedi ama kendisine de kızdığı bir şey var seninkinin. Kendi açısından da pişmanlık hissettiği bir şey var. Yani belki ah keşke şunu yapmasaydım, senin de canını çok yaktım zamanında diyor olabilir. Hmm. Ya burada hep başkalarının düşünceleri, biraz maymun iştahlılık. Yani aklında kalbindeki kişi çok karışık bu kişiye karşı. Çok ikilemde. Bence ona da çok güvenmiyor. Ee, yani ne yapacağını da bilmiyor. Kafası çok karışmış bir durumda. Yani bu hikaye şu an hiçbir anlamda beni tatmin etmiyor, beslemiyor dedi. Şey nerede? Biraz Oracle'a geçelim hadi. Neden aklındaki kişi bu kadar tatminsiz? Yani diyor ki ben tatmin değilim ama teslim de oldum bu hikayeye. Yapacak bir şeyim yok. Ama bana kalsa ipi kopartmak isterim. Bakın burada da güven var biliyor musunuz? Bakın şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Güven. Güven kelimesi yine geçti. Yani artık her şeyin iyi olacağına dair bir inancım yok benim bu ilişkiyle ilgili dedi. Kendi hayatına yönelmiş. Sosyal medyayla ilgileniyor olabilir işte. Daha çok evin dışında ya da bu kişinin dışında merakları olabilir. Uzaktan seyrediyor gibi, bu ilişkinin tam içinde gibi değil. Bir de bazı inançlardan dolayı bu kişiler bir araya gelmiş olabilir. Ama ne olursa olsun birbirlerine çok zıtlar. Bak inançlar zıt, beklentiler zıt, vizyon zıt, yaşam şekli zıt. Ama bir şekilde bazı inançlar, bazı belki toplumun dayatmaları bu kişileri bir araya getirmiş gibi gözüküyor.
Peki üçüncü kişinin aklındaki kalbindeki kişiyle ilgili geldi bak düştü, gördünüz mü? Düşünceleri nedir diyecektik ki kalp kırıklığı. Üçüncü kişiler, üçüncü konular yüzünden yara aldık biz dedi. Sen hep başka sorumlulukları göz önünde bulunduruyorsun. Senin alanın hep benim dışımda dedi üçüncü kişi seninkine. Evet, bir bütünlük, bir aile durumu olabilir burada. Belki bir ne bileyim hmm, aynı ortamda çalışıyor olabilirler ya da mantık çerçevesinde bakıyor olabilir üçüncü kişi bu ilişkiye. Ama diyor ki ben artık senin için ödün veremem. Ben de stratejik davranmak zorundayım. Ee, ama paylaşımımızın devam etmesini istiyorum. Evet, geçmişte aramızda çok büyük kalp kırıklıkları, çok büyük yaralar oldu. Ya bence bu kişiler geçmişte ayrılığın eşiğinden dönmüş olabilirler. Belki ayrılıp tekrar barışmış da olabilirler. Bak dönüşüm geliyor çünkü. Bak aile dedik, aile geldi, gördünüz mü? Üf, görüşler çok farklı. Üçüncü kişi için de böyle. Aile içerisinde ya da bu birlikteliklerinde diyeyim. Aile diye sınırlandırmayalım. Çok fazla stres olduğunu düşünüyor. Ee, işte seninkinden destek göremediğini düşünüyor. Ee, ya belki hür iradesini kullanamadı. Doğru seçimler yapamadı. Bu yüzden şu an eyleme geçip hayatıyla ilgili çok büyük kararlar alamıyor gibi. Ama bu bütünlüğün devam etmesini istiyor bu arada. Böyle bir detay da vereyim. Üçüncü kişi bunu istiyor. Peki seninkinin üçüncü kişiye olan duygusu, kalben enerjisi nedir? Ya ben size şöyle söyleyeyim. Bence geçmişte duygusu olmuş, bilginiz olsun. Ama bu ilişkide çok fazla adaletsizlikler ortaya çıkmış. Eşit olmayan, denk olmayan koşullar. Bunlarla beraber artık o duygular eskisi gibi hissedilmiyor. Memnuniyetsizlik var ve bu ilişki yük geliyor. Yani şu an hani geçmişte hiçbir şey hissetmemiş diyemem. Böyle bir bilgi varsa da size verilen, bence burası eksik bir bilgi. Geçmişte sevilmiş ve sevmiş dahi olabilir. Bir bağlılık hissetmiş ama şu an o duygu tatmin etmiyor. O duyguyu eskisi gibi hissetmiyor. Çok fazla ikilem var dedi. Olduramıyoruz bir şeyler. Hep aynı kısır döngüde dönüyoruz. Oturmuyor ya rayına bir şeyler. Ve aklında kalbindeki kişinin zaten zihninde başka biri olduğunu ya da bir ilişkisi olduğunu söylüyor. Kendisi için söylüyor bunu, üçüncü kişi için değil. Ama ne olursa olsun bu sorumluluklar bana çok fazla geliyor dedi. Peki <clears throat> üçüncü kişinin seninkine olan duygusu, hissi nedir? Çok ikilemde. Bak, kendinden ödün vermek istemiyor. Sınır çizmeye çalışıyor. Bir şekilde kendini kontrol etmeye çalışıyor. Taviz vermemeye çalışıyor. Kendi ayakları üzerinde durmaya çalışıyor üçüncü kişi. Ama bir şekilde de bak ikisinde de aynı kart. Çok fazla belki yıprandığı için, belki kendine göre haklı olduğu için, belki seninkinden şüphelendiği için taviz vermiyor. Duygusal olarak baktığımda çok yoğun çıkmıyor ama bir şekilde bu ilişkiden de gitmiyor gibi. <clears throat> Ya da gitmek istemiyor olabilir.
Ben şöyle bir şey soracağım. Aralarındaki hmm, paylaşımlar hangi yönde? Ve belki sosyal davetlere beraber gidiyorlar. Gitmeleri gerekiyor olabilir. Düğündür, nişandır vesaire. Ee, maddi konular yine her zamanki gibi. Ya üçüncü kişiler çok çıkıyor bakın, kara kedi. Yani sorumlulukları paylaşıyor olabilirler. Ee, bir tık tutku geldi, bilginiz olsun. Yani tensel olarak işte cinsel yaşamları ara ara e, baş veriyor olabilir. Ve dediğim gibi parasal koşullar, ortak sorumluluklar. Ama bir yerlere gitmek, beraber vakit geçirmek gibi durumlar da söz konusu. Ya zorunlu ya da bilinçli isteyerek ama var yani. Ben bir de şöyle bir şey sormak istiyorum son olarak. Gerçi sondan bir önceki sorular diyebiliriz. Aklındaki kalbindeki kişi bu üçüncü kişiyle ayrılmak istiyor mu? Bak burada beni güçlü kılan bir şey var diyor. Bu yüzden ayrılığı tam olarak düşünemiyorum. Beni güçlü kılan, statü sağlayan bir durum olabilir. Maddi koşullarını iyileştiren bir durum olabilir. Kariyer hayatını etkileyen bir şey olabilir. Çünkü buradaki hani üçüncü kişinin varlığında bir güç var. Maddi güç, toprak gücü olabilir, işte bir arsa olabilir, bir dediğim gibi bir şeyin sahibi olmak, belki işte bir ev sahibi, belki çok maddi gücü, güvencesi yerinde. Bunlarla ilgili bir durum olabilir. Bu yüzden ne kadar kendi içimde ikilemde olsam da e, diyor ki bu ilişkide bana güç sağlayan durumlar var. Ne kadar beni yorsa da bu ilişki. Ya bitsin istiyor aslına bakarsanız. Çünkü bakın buraya bu da geldi. Ee, ama sanki belli bir süredir de bu gücü kaybetmemek için devam ettirmiş. Ama artık tükendiği bir nokta da var. Şimdi aynı soruyu üçüncü kişi için sorup bu kişiler bir ayrılık yaşayabilir mi diye de son sorumu soracağım. <clears throat> Şimdi üçüncü kişi seninkinden ayrılmak istiyor mu? Böyle bir istek var mı içinde? Çok düşündüm bu konuyu dedi. Çünkü çok fazla problem yaşadık. Bizi zorlayan çok fazla durum söz konusu oldu. Ee, o yüzden bu konuyu kafamda çok düşündüm, çok taşındım ama e, bazen saçma olduğunu da fark ettim. İstemiyor bu kişi ayrılığı, devamlılık istiyor. Yani aynı çatı altında olmaya devam etmek, birliğin, beraberliğin devam etmesi. Bakın direkt çatı altında olmak. Yani bu gücü kendinde hissetmek, bu beraberliğin devamlılığının sağlanmasını istiyor. Evet, bazen ayrılık düşünse de belki ne bileyim başka bir yerde yaşamak ya da evleri ayırmak atıyorum. Sonradan bunun çok yersiz olduğunu, böyle çok tutarsız olduğunu düşünüp geri çekiliyor gibi. Peki.
Aklındaki kalbindeki kişi ve en çok bu soruyu merak ediyorsunuz herhalde. Ben öyle tahmin ediyorum çünkü bireysel danışmanlıklarda da bu soruyu çok soruyorsunuz. Üçlü açılımlarda, üçlü ilişki açılımlarında. Şimdi bu iki kişinin akıbeti ne olur? Gidişatları ne olur? Yani bir ayrılık verir mi kartlar? Bir bitiş söz konusu olur mu? Ya tutan şeyler var arkadaşlar. Bağlayıcı koşullar var. Ee, bakın güç kartı yine geldi. Yani şu an için bu durum zor gözüküyor. Yani hmm, tam da ortaya şeytan kartı. Yani yeni kararlar alabilirler. Yeni bir şeyler konuşabilirler. Bu ilişkiyi bir masaya tekrar yatırabilirler. Yeni kurallar getirebilirler. Hatta belki aralarında yalan, arkadan iş çevirmek, yani böyle hoş olmayan durumlar söz konusu olabilir. Ama ne olursa olsun iki tarafta hmm, çok da hani böyle elini taşın altına koyup ayrılığa gitmeyecek gibi gurur da yapsalar, haksızlığa da uğrasalar ya da uğraşsalar da hikayenin gidişatı, seyri şu an ayrılık vermedi. Peki aklındaki kalbindeki kişi, bir de bunu soracağım, merak ettim. Bu şekilde bir hani hayat yaşarken seninle ilgili ne yapmayı planlamakta? Bak direkt aşıklar arkadaşlar. Bu kart nedir biliyor musunuz? Adının dışına çıkarak şöyle anlatayım. Üçlü ilişkileri gösteren bir karttır. Ya bir şekilde gizlenmesi gereken ilişkiler. Taraflardan en az birinin bir ilişkisi vardır. Bu yüzden yaşanılan ilişki saklanmak zorundadır. Ve buradaki taraf da bunu bilinçli olarak seçmiştir. İsteyerek bu yola girilmiştir. Ve diyor ki ben seninle devam etmek istiyorum. Sana yoğun tutkum var. Seninle olan hani yakınlığımı, irtibatımı sürdürmek istiyorum. Ama bu şartlar altında sürdürmek istiyorum. Yani kendi ilişkim devam edecek. Varsa seninki de devam edecek. Ama ben seninle de olmak istiyorum. Görüşmek, konuşmak, sana dokunmak istiyorum. Yani şunun üstüne başka kart çekmem o kadar oturaklı geldi ki. Peki bu şekilde bir ilişkiyi sana yaşattığı için, belki seni bu durumlarda biraz hani zora soktuğu için pişmanlık hissediyor mu? Ay, Aziz geliyor ya. Yani ne yapabilirim dedi. Yapacağım bir şey yok. Ben bunu ve benzeri şeyleri sana anlattım ya da sen benim şartlarımı, koşullarımı biliyordun. Evet, bazen bu durum seni zorluyor ve kestirip atıyorsun, bana rest çekiyorsun. Bazen haklı olarak sinirleniyorsun. Ama biz seninle güzel zaman geçiriyoruz. Bizim seninle ya böyle an, seninle de anlaşmamız bu yönde gibi konuşmaya çalışıyor şu an kişi. Yani ben taviz veremem. Benim geleneklerim, göreneklerim, toplumun benden beklentileri, belki aile, aile yapım benden bunu istiyor. E senin evet çok güzel bir harmonimiz var. Gülüyoruz, eğleniyoruz, keyif alıyoruz. Birçok şeyi güzel yaşayabiliyoruz. Ben bunun devamlılığını istiyorum. Ama e, henüz bir pişmanlık enerjisi göremedim. Ne olursa olsun da seni hayatında tutabileceğine inanıyor, bilgin olsun. Evet, bir de şöyle karşılıklı ikinizi konuşturalım hadi.
O sana bir şey söylesin. Hiç kimse seninle kıyaslanamaz. Aslında şu konunun, hani açılımın konusunun üzerine nasıl denk geldi? Yani evet, ben şu an başka biriyle beraber olabilirim. Yollarımı ayıramıyor olabilirim onunla. Belki senin için de bir şey yapamıyorum. Ama sakın onu kendine kıyaslama. Sen bende farklısın dedi. Peki sen ona ne dersin? Seni koşulsuz seviyorum. İşte kişi bunu biliyor zaten arkadaşlar. Kişi bunu direkt biliyor. Bir de ikiz alev kartlarından şöyle ondan sana bir enerji çekelim bakalım içinden. İçinde tuttuğu, bastırdığı en baskın düşünce neymiş seninle ilgili, sizinle ilgili? Kalbimi her zaman ruhuna olabildiğince yakın tutacağım. Şartlar, koşullar ne olursa olsun kalbim seninle, bunu bil. Çünkü sen kimseyle kıyaslanamazsın benim nazarımda diyor kişi. Evet, güzel bir açılımdı. Netti bence. Umarım siz de keyif aldınız. Aklınızdaki soruları giderebildiysem ne mutlu bana. Hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun. Desteğinizi esirgemezseniz ve emoji bırakmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.